Evet dostlar, yine bir çok yakında videosuyla birlikteyiz. Fakat görüldüğü üzere daha bunun iki katı ürün var. O yüzden çok yakında olmayacak. Umarız yakında olur. Çünkü Sürüm Market'e teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Sürüm Market sayesinde, Sürüm Market'in katkılarıyla size çok güzel olta makineleri tanıtacağız. Çok yakında demiyoruz, ileriki zamanlarda diyoruz. Çünkü çok çalışmamız lazım. Hepsini araştıracağız, sizlerle paylaşacağız. Peki neler var Okuma serisinden? Bakın Okuma FiNA Pro X P serisi var. Elimizde kırk, elli beş, altmış beş var. Peki başka ne var? Revenger var. R V altmış beş, elli beş, kırk ve yirmi beş serisini tanıtacağız. Okuma'nın yine Azaki serisi var. yirmi, otuz, kırk, elli beş, altmış beş diye gireceğiz. Skyliner'lar geldi. sekiz bini var. Gördüğünüz gibi sağda da Alaris'ler var. A L S otuz, kırk, yirmi, altmış beş, elli beş ve sağda da bakın Surf sekiz K var. Görüyorsunuz. Onun da tanıtımını sizlerle paylaşacağız. Biraz çalışmamız gerekecek biliyorum. Hatta bayağı çalışacağız. Ama sizlere hepsinin kıyaslamasını yapacağız. Yan yana koyacağız serileri ve özelliklerini vermeye elimizden geldiğince gayret edeceğiz. Dostlar, biz bu işi bazıları diyor ki hayrına mı yapıyorsunuz? Biz sizlerle bilgimizi, tecrübemizi ve deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Biz bu ürünleri gönderiyor sağ olsun firmalarımız, iki üç firmamız var. Onlar gönderiyor, biz de geri gönderiyoruz. Eğer hediye ederlerse de biz ne yapıyoruz? Sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Kendimize bir şey istemiyoruz. Bilginiz olsun. Pek yakında demeyelim, çok yakında demeyelim ama yakında bu ürünleri sizlere tanıtacağız. Tekrar tekrar Sürüm Market'e teşekkür ediyoruz. Bizlere bu imkanı sağladığı için Mehmet Bey'e de sevgiler, saygılar. Bizi izlemeye devam edin. Hepinizi seviyoruz.